Çocuktuk. O gün annem artık dayanamayıp polisi aradı. Sonra da sosyal hizmetleri. Daha sonra annemi konuk evine aldılar. Biz de çocuk evine. Orada güvendeydik. Psikologlar, sosyal hizmet uzmanları, öğretmenler.
Annem kadın konuk evinde meslek edindi. Sonra iş buldu. Kavuştuk. Beraber yeni bir eve taşındık. Devlet okumamıza ve hayatımızı yeniden kurmamıza yardım etti.
Babamla arada bir görüşüyoruz tabii ama çok uzaklaştık birbirimizden.
Yani insan ister istemez uzaklaşıyor. Çocukluk arkadaşımdı. Olanlardan sonra bir daha görüşmek gelmedi içimden.
Öğrenir öğrenmez işten çıkardım. Yakınımızda öyle biri olsun istemedim.
Uzaklaştı çocuğum. En çok da kendinden uzaklaştı. Annesiyim ama ben bile tanıyamıyorum.